Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kayısı reçeli yapacağım. 1,5 kilo kayısımızı şu şekilde doğradık. Ondan sonra burada da 1 kilo şekerimiz var. Bununla şöylece ıslatıyoruz. Şekeri çok seven biraz daha şeker koyabilir. Ama sevmeyen de tabii ki az koyabilir. Bunu böyle iyicene yedirteceğiz. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Sabahleyin de suyunu bırakacak bu. Ondan sonra kaynatmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, dün akşamdan beri ıslatmış olduğumuz, şekere yatırmış olduğumuz kayısılarımızı bugün sabah gördüğünüz gibi suyunu bırakmış. Sadece buna 2 su bardağı kadar su koydum. Daha fazla koymadım. Şöyle 4-5 tane de karanfil. Çok seviyorum bunu reçellerde. Kokusu çok güzel oluyor. İsteyen kayısı çekirdeği de kırıp içine atabilir. Onunla birlikte de kaynatabilir ama ben kayısı çekirdeğini pek tercih etmediğim için bu reçeli böyle seviyoruz. Bunu şimdi kaynamaya bırakacağım. Kaynayacak. Kaynadıkça size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an kaynıyor. Şöyle üstündeki köpükleri muhakkak alıyoruz. Onları. Ondan sonra şey yapıyoruz. Böyle kaynasın güzelce. Kaynadıktan sonra şöyle aldığımız zaman suyunu bırakıyoruz. Bıraktığımız zaman şu son düşen damlaların çok yavaş, ağır ağır düştüğünü göreceksiniz. O zaman yeterli demektir pişmesi. Ondan sonra altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı suyu da azaldı. Ama çok mis gibi kokuyor. Karanfil gerçekten işe yaradı burada. Çok hoş oldu. Bunu böyle yaptığımız zaman dediğim gibi bakın son damlaları çok ağır ağır düştüğü zaman bu pişmiş demektir. Bunun altını kapatacağım. Bunun altını kapattıktan sonra sıcak sıcak kavanoza koyup saklamanız da olabilir. Ama ben balkonuma güneş değdiği için ben her reçelimi de güneşe bırakıyorum. O yüzden şu legenimi biraz durduktan sonra boşaltıp balkonuma götürüp güneş gören yere koyacağım. 3 günden fazla koymuyorum. 3 günde orada güneşte bekliyor. Ondan sonra da saklama kabıma alıyor, kapatıyorum. Ve de afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.